Ben şimdiki zamanla ilgilenmiyorum. Benim işim gelecekle.
Yani kahinsin.
Bir kahin sadece geleceği tahmin eder. Bizim işimiz onu yaratmak. Maalesef işler bu yolda devam ederse bir gelecek olmaz. En azından benim türüm için.
Beni izliyordun. Türünün kaderiyle hiç ilgilenmediğimi bilmen gerek.
<laughs> İlgileneceğini sanmam. Genel olarak insanlık sefil ve küçük bir haydut grubudur. Bir felaketten diğerine giderler. Tarihimiz bir delinin sayıklamaları gibidir. Kaos. Ama bunu değiştirdik. İlk kez tarihin bir yazarı var.
Herhalde o da sensin.
Hayır. Yapılmasına yardım ettiğim bir şey. Bir